Adam balıkçı ya. Nerede? Nerede o? Ay yavrum. Ay yavrum be. Takoz musun be?
Ay yavrum be.
Vurdun mu? <laughs> Ay yavrum be. Baban da mı balıkçı be? Arkadaşlar merhabalar. Bugün neredeyiz? Bugün Yörükler'deyiz. Kefal avına geldik. Şöyle hobidaşlarımız karşıda. Kim var karşıda? Suat var. Yan tarafında
Ben açım.
<laughs> Amcam aç. Şöyle çayımız var.
Poğaçamız var.
Poğaçamız var arkadaşlar. Şöyle gidelim. Aldıkları bir şey var mı? Evet, sol tarafta şöyle bir önce sola gidelim.
Alsın ya, bana ne ya? Çek çek dayı.
Solda kim var? Talat abi var, usta balıkçı.
Talat abim var.
Bafra'nın en hızlı balıkçısı arkadaşlar.
Evet.
Şöyle biraderim.
Çok hızlı balık çekerim.
Biraderim önce bir takımı tanıtalım hobidaşlarımıza. Kaç gram kurşun burada? 10 gram kurşun muhtemelen.
Hayır. 5 gram mantar, 5 gram kurşun.
Kurşun.
Stoper burada, olayımız bu.
Stoper. Altta da bir 20 santim arkadaşlar. Ucunda da şöyle ince uzun pala.
Uzun pala kanca.
Solucan da bu şekil arkadaşlar. Evet.
Solucan, gübre solucanı.
Gübre solucanı.
Evet, kemre solucanı.
Başka solucan. Evet.
Kemre solucanı.
Talat abi sen ne yaptın abi?
Zor bulunan bir şey. Abi ben 8 tane aldım.
8 tane, çok güzel.
8 tane. Şimdi bir 8 daha almaya uğraşıyorum.
Hobidaşlarımız görebilir mi balıklarını?
Balıklar için çok ileride.
<laughs> İleride.
Çuvalda.
Peki.
Heh.
Takım şey nerede senin şimdi?
Benim mantar bak ileride.
Mant.
Görüyor musun?
Ha gördüm şurada ileride, evet.
Heh, çok güzel atarım ben mantar. Tam şeyden dibine istediğim yere gönderiyorum.
Senin işin abi. Senin işin. Neyse şimdi sağ taraftaki balıkçı hobidaşlarımıza gidelim. Evet arkadaşlar.
Herkese başarılar.
Herkese rastgele diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi burada kim var? Suat var. Suat rastgele.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Tüm hobidaşlarımıza selam olsun.
Balık aldık mı?
Aldık abi, hemen çuvalın içinde.
Nerede?
Ne beyaz file bak abi.
Bunda mı?
Evet.
Evet arkadaşlar bir bakalım şimdi ne var? Ne almışlar? Filenin ağzını kapattın değil mi?
Kapalı kapalı. Geçenki hatayı yaptım.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Güzel boy kefallar. Ay canınızı yedim sizin ben. 2 tane, 3 tane, 4 tane.
4 tane.
Çok güzel. Evet. Şöyle arkadaşlar.
Yan taraftaki kafeste var.
Nerede de var?
Hemen Nihat abi.
Bak yavru balıklara bakın bak.
Nihat hocamızın önünde.
Ana Suat bunların mı yavrularla yoksa?
Yok, onlar İsrail yavrusu.
İsrail mi?
Maalesef evet.
<laughs> Gördün mü? Biraz daha ileri mi atayım bunları?
Yani mümkünse.
Evet. Arkadaşlar bakın yavrulara.
Yedim, çay da içtik.
Evet. Böyle geçelim. Başka bir de orada mı vardı?
Alayım lan.
Evet, çok güzel. Böyle bir yukarıdan da bakalım ortalığa. Şöyle arkadaşlar.
İyi kapmışsınız la burayı. Genelde boş kalmıyordu.
Biri vardı, solucanı bitti. İstedi vermedi.
Abi rastgele. Burada ne var abi?
Hoş geldin. Burada file sepette var.
Var mı?
Var.
Bakabiliriz değil mi?
Bakalım.
Murat abi nereden bulmuş o?
İpi nerede abi bunun? Ha. Oo, iyiymiş be. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel. Boylar iyiymiş. Evet. Rast gelsin abi. Şimdi biz de takım yapalım. Neyse oğlu rastgele.
Sağ ol.
Evet. Ajlandık herhalde İlker Bey.
Acı olduk.
Evet. Teyzemin oğlu da ajlanmış. Vallahi. Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan ben de takım hazırlayacağım. Onu da gösteririm size. Görüşürüz. Herkese rastgele arkadaşlar.
Yapalım, yapalım. Vur, vur, vur.
Var mı la?
Geliyor Soner.
Vallahi.
Geliyor geliyor. Ama güzel ya. Yok kefal mı la o?
İsrail'e benziyor İlker. Geniş enli.
Buralar hep İsrail dolu.
İsrail mi o? Evet. İsrail.
At suya.
Tüh. Aynı da kefal gibi bu gömdü la.
Sen ne yapıyorsun?
Bekliyorum da.
Çim var burada. Sıcak atla burada çim biraz.
Gireceğim birazdan.
Gir abi gir. Haber ver de çekim de yapayım.
Tamam.
İlker koydun mu beyninden çıkarttın la.
Öyle Soner, benim taktik o.
Tabii canım.
Hiç affetmem.
Kaç gram İlker? 6 gram mı? Evet dostlar. Şimdi takımımızı açtık.
Çay balığı.
Stoper. Altta 6 gram mantar.
Abi.
6 gram kurşun. Şurada arkadaşlar klips. Şöyle klipsimiz var. Altında da 15-20 santim ince uzun pala. Efendim?
Leylekleri besleyelim, sen çek.
He olur. Evet arkadaşlar şimdi bunu Şöyle şu kısımlara doğru atacağım arkadaşlar. Ya da ortaya doğru şöyle. Ayhan amca.
Efendim
Şunu şöyle tut. Stoperimiz 60 santim 50 santim.
Ama orada
Anam sol gitti mi? Neyse sağ gitti. Boşluğunu da alıyoruz. Dedemin oğlum. Ha, atmadın değil mi sen? Boşluğunu da aldık. Biraz daha çekeyim mi ben şöyle?
Soner besliyor.
Hani?
Çek kenarı daha bunları şey yap. Önce bir çek kenarı. Ya da şey yap koy.
Ha, dur şöyle çekeyim ben biraz. Ha, şöyle ortada avlansın, ne olacak ya? Değil mi lan? Nedir yani? Ortada avlansın. Evet arkadaşlar, attığımız yer hemen yakın.
Gel hadi gel. Leylekler kaçmadan gel.
Hani?
Gel. Gel.
Evet, şimdi leylek kardeşleri besleyecek biraderim.
Gel. Gel.
Ac olmuş hayvanlar bizim gibi. Bak nasıl geliyorlar bak. Evet. Ya şu görüntünün.
Allah.
Ayhan amca, şu görüntünün güzelliğini görüyor musun?
Evet ya.
DJI da ya. Boru değil ya.
Hiç. Var da.
Vardı Ayhan amca.
Yemin ediyorum vuruş alamadım.
Gömüldü la o.
Ya gömüldü mü vuracaksın da abi.
Ot mu?
Ya şimdi ara diye beni. Ben aradım bakmadı o ara. Şimdi aradı dedi beni aramışsın. Abi telefonu arabada bırakmışım dedim. Aradım sana asansörü koy diye. Bu ara şeyin Ercan'ın karısı
Abi misnenin boşluğunu al biraz.
Aldım aldım.
içeri bırakmış. Ben şimdi görmüş bana şimdi haberdar etti. Alın diyecektim ben. Ya işte bana da şimdi
Atar atmaz indirdi la.
Ha tamam tamam.
Ay yavrum, şarkının güzelliğine bak. Anam duysa ağlar şimdi o şarkını. İndirdi ya la. Aa, ben de ona bak. Var mı Suat?
Soner. Ben ağırlığını hissettim gelirken kurtuldu ya.
He.
Attılar ya oğlum.
Oğlum nasıl çekmek abi? Dibe öne eğ. Ha? Ha kefal. Mantarı gördüğün zaman kaldır. Kaldır şimdi, kaldır, kaldır.
Ay yavrum be. Baban da mı balıkçı be?
Bak be.
Baban da mı balıkçı be?
Kim aldı lan?
<laughs>
Soner.
Evet.
Karşı taraf da aldı. Balık başladı abi.
Çıktı bak ağzından.
Abi yukarı kaldır, aşağı indireceğim ucunu çekerken.
He.
Ha, bak Nihat abi senin dibinde var.
Yo şey yaptım da.
Dibinde var senin.
Büyüklük. <laughs> O da bize eğlence olsun diye açıyormuş. Ulan o ne oğlum? O ne lan? Vay vay vay. Bu ne lan?
Diyor, dinlemeyin ki ben.
Oy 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 oy. Ulan bir terlik var la bu.
Dinlemeyin ki ben.
Bir terlik var la bu. Ay canım benim be. Bayram ya bir terlik boyu var ha bak.
Aha.
Ben 44 numara ayakkabı giyiyorum. <laughs>
Balık geliyor deyip konuşuyor adam. Dinlemiyor ki.
Vay yavrum vay vay vay.
Hani lan kanca çıkmış gördün mü?
Çıkmış mı lan? Yutmuş mu?
Ya tazecik göreyim de canını yiyeyim senin.
Tabii. Oh.
Muah! Canım benim.
Oh işte bu ya. <coughs> İlker kuyruğunu keselim mi lan?
Kes kes.
Abi. Abi.
O ne lan?
Zıplayan o muydu?
Kaçırmazsa iyi.
Ya kim bu arıyor ya?
Tam balıkta da aramalara gıcık olayım arkadaş ya. Ay yavrum. <laughs> Ay yavrum ben. Vay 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 vay.
Ya Ergün abi bir bırak beni ya. Bir bırak beni.
Vay yavrum vay vay. Şöyle karşıya geç. Suat rastgele kardeşim.
Sağ ol abim, teşekkür ederim.
Çok güzel çok güzel.
Boylar gayet güzel.
Maşallah.
Yine beyinden çıkmış.
Ay yavrum be. Vurdun mu?
Evet.
Beyninden çıkarız değil mi? Kaç santim var o? İyi değil mi?
İyi, gayet güzel.
Çok güzel, çok güzel. Başarılı, başarılı.
Muhlaması çok lezzetli.
Başarılı. Şu kovaya da bakalım.
Ama niye bu kadar zorladı bu ya? O kadar büyük değil ama.
Vay canım benim. Vay yavrum benim.
Kuy kuy.
Evet, rastgele rastgele.
Keyif sana.
Rastgeleye devam arkadaşlar.
Eyvallah sağ ol abi. Tüm hobidaşlarımıza rastgele.
Evet, rastgele.
Ama fermuar açık kalmış. Hayda. Bir balık daha böyle ama güzel.
Kefal gibi oynatıyor ya lan.
Ne bu?
Çay balığı.
He. Şeye benziyor aynı.
Gümüş mü la bu? Çay balığı çay.
Anladım anladım ha.
Kefal gibi de oynattı gömdü.
Çok güzel. At suya at, verme Leyla.
Hani Rıfkı nerede?
Bak bırak Leyla'yı, at suya ya. Bir dünya yedi götürdü namussuz, bırak. Yaşasın ya, boş ver. Arkadaşlar balık başladı. Şu an saat 4 oldu. Dostlar. Saat 4 oldu. Balık başladı arkadaşlar. Tüm hızıyla devam. Balığa devam arkadaşlar. Şöyle. Levrek arkadaşlar da orada, leylekler. Bak balık arıyorlar. Evet. Var sanki bir şey.
Nerede bu?
Taze solucan olunca daha iyi vuruyorlar Suat. Değil mi?
Aynen. Hayda ya göm ya gömme bırak ya.
Var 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 var.
Var da İsrail mi acaba?
Bence değil. Bence kefal. Aa, benimkinde de var bir şey. O ne o? Ne kefal mıydı o?
Tabii canım.
Suat niye atmıyorsunuz oğlum ileri?
Attılar ya oğlum.
Taşı. Oğlum. Tehlike geldik ya.
Bunlar seccade gibi bir şey var mı lan?
İkindi okundu mu?
Okunmadı mı? Okundu ya.
Böyle.
Çok iyi yere attım ha.
Vallahi
Çok iyi yere attım ha. Benim de bok oldu amına sokayım.
Elin ne oldu? Abi kemre kokusu gitti mi arabadan?
Bok.
Tabii ya. Gerçi bugün hiç kullanmadık, bilmiyoruz.
İyi hocam. İyi Allah'a şükür ya. Bugün Alaçam'a geldiydik de bir öyle bir arayayım o Gül Cemal'i.
Bugün pazara gel dedik de
Lan. Hadi lan göm onu lan. Göm onu lan. Hadi oğlum. Ananı avradını alamadım ya lan. Püh.
Boşluğu varmış abi.
Yok boşluğun zımbasını yedi gene canım.
Sen zımbayı vurdun.
Kesin öbür taraftan ısırdı Suat. Keskin yerden ısırmadı, yandan ısırdı.
Sen zımbayı vurdun. Misine 2 saniye sonra zantar kımıldadı.
Sıyırdı oradan. Vay arkadaş ya.
Yani zımba.
Ne güzel de göm.
Tabii ki İsrail'de. Mesele balık değil mi?
Hani Ali Haydar? Ali Haydar. Al oğlum. Al. Neredesin? Haydar. Al oğlum. Vay anasını ya. Güzel de gömdü lan.
Aha. Bak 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 bak.
Hep İsrail vuruyor Soner.
Bak.
Erken çıktı. Kurtuldu arkasından. Gördüm arkasından işte ya.
Vallahi de.
He.
Bunun biraz derinliğini indireyim ben ya.
Ben bunu böyle kullanıyordum. Suat yaptı bunu. Ben böyle kullanıyordum bunu.
He, peki.
Aha böyle kullanıyordum.
Solucan ne alemde?
Oldu ama.
İyi mi?
İyi değil. Böyle alttan çekiyor işte Soner bunu.
Sıyırıyor değil mi?
Tabii canım. Nasıl bir sakma oğlum böyle? Nasıl bir takma?
Oğlum öyle değildi işte, o şey yaptı da.
İşinden çıkartmış ya dancayı.
Tamam bırak, ne yapayım, çıkıyor da ince da. Bırak, süs etme.
Ha, süper.
Şöyle 3 metre sağına atayım bakayım.
Tahta çarpmış sana. Ben mi? Ha. Niye? Yalan konuşuyor.
Hadi oğlum al da gel lan. Boşluğunu da alalım. Oturunca anlamayayım ben. Güzel zımba çekemiyorum. Ayakta daha güzel.
Evet, çok iyiydi abi.
Vay anasını. Geçen biz karşıya gittik. Karşıdan da kaçırdı aynı böyle. Abimle geldiğimizde. İşte mücadele etti yani.
Alamadım.
Suat senden beklemediğimiz hareket alt öne şöyle bir ağ olacak.
Zımbalattı.
Ağ koyacaksın öne sana. Düşerse düşsün içine.
Aynen.
Adam ne yapmış bileyim, bir tane Rus'u seyrettim. Soner bildiğin ağ üstüne de 1 metre boyunda ya. Üzerinde de tahtayla bağlamış. Hep böyle atıyor önüne.
O ne lan?
Kefal kefal.
Kefal mı İsrail mi la Suat?
İsrail, İsrail, İsrail.
Döne döne mi geliyor anlamadım. Ananı sikeyim seni.
Yavrum döne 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 ağır geliyor.
Avradını sikeyim seni. Gel. Avradını sikeyim senin ben. Orospu çocuğu diyeceğim de dedim.
Ha oraya koy, ha oraya. Bak orada da var.
Bok yenin uşağı niye gelin lan?
Aman ha kodum, bende de bir şey yok.
Ama o dolu ha bura. Var.
Yak lan.
Vallahi var.
Var var.
Kefal ha. Kefal anana bacını senin sikeyim ben.
Uh.
Al oğlum. Al. Oo hem de kocaman.
Uh.
Kiloluk var mı lan?
Al oğlum. Al.
Uh.
Ye oğlum ye. Beğenmedin mi götümün kenarı?
İlker onları şeyin içine atsak kefalları yemezler zor.
Avradını siktiğim diye.
Oh, eşyaları karıştıracağım.
Nerede şeyler ya? Irkçılar. Ay yavrum. Ay yavrum. Vurdum mu beyninden çıkartırım Soner.
Takoz da yemiş İlker lan. Vallahi de bir iyiymiş ha.
Ay yavrum. Vurdum mu beyninden çıkartırım kardeş. Neredesiniz oğlum şimdiye kadar? He, neredesiniz?
Pardon.
Ay maşallah.
Üf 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 üf.
Ay maşallah. Ay maşallah.
Üf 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 üf.
Vurdum mu beyninden çıkartırım.
Biraz.
Görüyor musun? Görüyor musun hareketi? Bak bak bak.
Evet.
Görüyor musun? Vurdum mu beyninden çıkartırım
Nereden vurmuş bak. Ha.
Ay yavrum bu ne be?
Ayhan amca. Ay yavrum be.
Bu ne be?
Şurada bir temizle, bir temizle.
Ayhan amca çek resmimi.
Bu ne be?
Temizle, bir temizle.
Çek resmimi Ayhan amca.
Bu ne be?
Aha koptu.
Ha geçti.
Misineyi de koparttı.
Bu ne be?
Ah canını yerim senin ben canını.
Fazla?
Ay maşallah.
3,5 falan.
Ay maşallah göreyim ne.
Çok güzel, çok güzel maşallah.
Ay yavrum.
İlker vurunca beyninden çıkartmışsın ya la.
Tabii Soner vurdum mu beyninden çıkartırım kardeş. Aha o da gitti.
Adamın sloganı o da.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi maşallah.
Gördün mü? Vurdum mu beyninden çıkartırım.
İşte bu ya. Hobidaşlarımıza nasıl bir av şey yaparsın, nasıl bir yaptın onu?
Mantarın tepesi kayboldu mu basacaksın zımbayı, vurdun mu beyninden çıkartacaksın.
Anladım kardeş. Rastgele diyelim hobidaşlarımıza.
Rast gelsin. Ah kancamızı da alalım. Şunu şöyle.
Meydanı kes.
Ne kadar varmış? Vay yavrum kütük gibi, kütük gibi.
7 mi?
Kaç? 7-8 tane var değil mi orada?
Var var.
7 garanti.
İyi arkadaşlar videomuzu sonlandıralım burada. Birazdan toplanacağız zaten. Talat abiler gidiyor. Hadi görüşürüz.
Geliyorum.
Cuma günü gideceğim ben.
Bu cuma gidecek ya.
Evet arkadaşlar.
Soner gelmedi de bana tutarız.
Şöyle görüşmek üzere.
Bana tuttuğumuz zaman.
4'te 5'te balık olduğu gibi yapacaklar, yiyecek.
Herkese rastgele arkadaşlar. Solucandan avlandık.
Ben gideyim daha o zaman.
Avımız böyle.
4'te 5'te başlıyor vurmaya.
Ha, ben gideyim o zaman.
Yavrum yok, ne tuttuysak
Ayhan amca.
Görüşmek üzere.
hani 4'e 5'e kadar böyle tuttuk mu gideceğiz.
Dur geliyorum Nihat abi.
Ya yarın yersiniz.
Yani.
Suat beraber.